Zenginliğin felakete, eğitimin ise kadere dönüştüğü bir ülke. Burası Nijerya. Nijerya, Batı Afrika'nın güneyinde yer alıyor. Güney sınırı Büyük Lagos Körfezi boyunca uzanan sahil şeridiyle Atlas Okyanusu'na açılıyor. Bu deniz bağlantısı Nijerya'ya hem ticari hem de kültürel açıdan stratejik bir avantaj sağlıyor. Nijerya yaklaşık 220 milyonluk nüfusuyla dünyanın 7. Afrika'nın ise en kalabalık 3. ülkesi. Ayrıca genç bir nüfusa sahip, halkın büyük çoğunluğu 25 yaşın altında. Başkenti Abuja olsa da en bilinen ve en kalabalık şehri Lagos. Lagos tüm Afrika'nın kültür, ticaret ve sanat merkezlerinden biri. Resmi para birimi Naira. Resmi dil İngilizce. Fakat Hausa, Yoruba ve Igbo'ların konuştuğu Hausa dili, Yoruba dili ve Igbo dili olmak üzere 3 ana dil daha var. Yanı sıra 500'den fazla yerel dil konuşuluyor. En büyük etnik gruplar Hausa Fulani, Yoruba ve Igbo. Nüfusun yaklaşık %50'si İslam, %40'ı Hristiyanlık ve %10'u yerel dinlere bağlı. Bu çeşitlilik Nijerya'yı kültürel anlamda son derece zengin bir ülke yapıyor. Canlı renkleri ve desenleriyle Ankara kumaşları ve kadınların taktığı gele başörtüleri Nijerya kültürünün en belirgin simgelerinden. Ülkede sokak yemekleri çok popüler. Jollof rice, suya ve puff puff gibi lezzetler her köşe başında karşınıza çıkabilir. Pazar yerleri kalabalık, canlı ve renkli. Şehir hayatı daima hareketli ve gürültülü. Şehir içi ulaşım genellikle minibüsler, motosiklet taksiler ve üç tekerlekli araçlar ile sağlanıyor. Bu araçlar yaygın ve ucuz olsa da düzensiz, güvensiz ve kalabalık. Özellikle Lagos gibi büyük şehirlerde trafik yoğunluğu ciddi bir sorun. Şehir içi ulaşımda konfordan çok pratiklik ön planda. Nijerya dünyanın en zengin müzik kültürlerinden birine sahip. En bilinen türlerden biri Afrobeat. Bu tür 1970'lerde Fela Kuti tarafından ortaya kondu. Caz, funk ve geleneksel Afrika ritimlerinin harmanlandığı bu müzik hem eğlenceli hem politik. Fela Kuti şarkılarında sık sık hükümeti eleştirdi ve halkın sesini duyurmaya çalıştı. Kimi zaman aşkı anlattı, kimi zaman özgürlük istedi. Fakat çoğunlukla sisteme karşı isyan etti.
Bu kadar büyük ve kalabalık bir ülkede kültürel çeşitliliğin zengin olması kaçınılmaz. Nijerya'da 250'den fazla etnik grup yaşıyor. Fakat içlerinden 3 tanesi hem nüfus hem de etkileriyle öne çıkıyor. Hausa Fulani, Yoruba ve Igbo halkları. Hausa ve Fulani halklarının birleşmesiyle oluşan Hausalar Nijerya'nın kuzeyinde yaşıyor ve ülkenin en büyük etnik gruplarından biri. Ortak dilleri Batı Afrika'nın en yaygın dillerinden biri olan Hausa. Hausa'ların %90'ı Sünni Müslüman. İslam burada toplumsal düzenin temel taşı. Hukuk, yönetim, hatta gündelik yaşam bile İslamiyet'in ekseninde şekillenmiş durumda. Hausa Land olarak bilinen bu bölgede resmi mahkemeler değil, geleneksel hukuk kurumları etkili. Şeriat hukuku uygulanıyor ve monarşik yapılar hala canlı. Sultanlık görevi ise aile içinde babadan oğula geçiyor. Her eyalete bir emir atanıyor ve bu emirler padişah adına yetki kullanıyor. Burada devletin kuralları değil, ataların öğretileri işliyor. Hausalar devletin kurallarıyla değil, kuşaktan kuşağa aktarılan geleneksel düzenle yaşıyor. Yoruba halkı Nijerya'nın en büyük etnik grubu ve tüm Afrika'nın en zengin kültürel topluluğu. Nijerya'nın güneybatısında yaşayan Yoruba halkının inancında kader anlayışı çok güçlü. Onlara göre her insan dünyaya gelmeden önce Tanrı ile bir anlaşma yapıyor. Mesela bir Yoruba atasözü şöyle der: Bir insan bu dünyada ancak öbür dünyada diz çöküp seçtiğini bulur. Yoruba halkı inanç bakımından üçe bölünmüş bir toplum. Toplumun bir kısmı geleneksel Yoruba inancını ve Orisha dini ritüellerini sürdürürken, diğer kesimler zamanla İslamiyet'i, bazıları ise İngiliz sömürge döneminden itibaren Hristiyanlığı benimsemiş. İster geleneksel Yoruba inancı, ister Hristiyanlık, ister İslam olsun, din Yoruba halkının hayatında çok büyük bir yer tutuyor. Başka bir atasözleri de bu durumu çok güzel özetliyor. Bir insanın davranışı dinidir. Yoruba halkının yaşadığı bölgeye de kendi aralarında konuştukları dile de Yoruba deniyor. Hatta Yoruba dilini öğrenmenin ne kadar zor olduğunu anlatmak için şöyle bir sözleri bile var. Her dil çabuk öğrenilir ama Yoruba çabuk öğrenilmez. Yoruba kadınları ve erkekleri günlük yaşamda batılı kıyafetler giyse de düğünlerde ve bayramlarda geleneksel kıyafetlerinden vazgeçmiyorlar. Ve ailede en büyük erkeğe duyulan saygı çok yüksek. Nijerya'nın güneydoğusunda yaşayan Igbolar ise Ülkenin üçüncü büyük etnik grubunu oluşturuyor. Geleneksel dansları olan Atilogwu, Igbo kimliğinin en renkli simgelerinden biri. Kendi dilleri olan Igbo'yu konuşuyorlar ve çoğunlukla tarım ve ticaretle uğraşıyorlar. Igbolar geleneksel olarak çok eşli yaşam tarzını benimsiyor ve kabileler halinde yaşıyor. Atalarının ruhlarına ve doğa güçlerine saygı gösteriyor ve kahinlere büyük önem veriyorlar. Nijerya dünyanın en büyük petrol üreticilerinden biri. Fakat halkının önemli bir kısmı temiz suya bile ulaşamıyor. Peki petrolün olduğu yerde fakirlik neden var? İşte tam bu noktada petrollaneti denen kavram devreye giriyor. Yani petrol zenginliği halkın refahına yansımıyor, tam tersine sorunları arttırıyor. Uluslararası ilişkilerde petrollaneti diye bir kavram vardır. Bu, bir ülkenin yeraltı kaynakları bakımından zengin olmasına rağmen bu zenginliğin halkın refahına ve ülkenin kalkınmasına yansımaması durumudur. Petrol ve diğer doğal kaynaklar yolsuzluk, kötü yönetim, sosyal çatışmalar ve çevresel felaketlerle birlikte gelir. Nijerya bu trajik gerçeğin en somut örneği. Afrika'nın en büyük petrol ve gaz üreticisi olmasına rağmen halkının büyük bir kısmı hala temel ihtiyaçlarına erişemiyor. Temiz su, sağlık hizmetleri ve eğitim gibi yaşamsal alanlarda yaşanan eksiklikler petrolün getirdiği ekonomik potansiyelle tamamen çelişiyor. Petrol Nijerya'da bir belaya dönüşmüş durumda. Ülkenin zengin petrol rezervleri uzun süredir siyasi istikrarsızlık, yerel çatışmalar ve toplumsal eşitsizliklerin başlıca sebebi olarak görülüyor. Çok uluslu petrol şirketleri ile yerel yönetimler arasındaki çıkar çatışmaları Nijerya'nın bazı bölgelerinde çevresel tahribata yol açarken bu kaynaklardan elde edilen gelirlerin adil bir şekilde dağıtılmaması halkın yoksullaşmasına sebep oluyor. 1970'li yıllardan itibaren Nijerya'nın ekonomisi petrole bağımlı hale geldi. Petrole dayalı ekonomik model tarım ve sanayiye verilen desteğin azalmasına sebep oldu. Petrol fiyatları yükseldiğinde kısa süreli bir refah dönemi yaşandı. Ancak gelirler adil bir şekilde yönetilmedi. Yolsuzluk ve kötü idare yaygınlaştı. Petrol zenginliği sadece belli bir siyasi elitin ve yabancı şirketlerin elinde toplandı. Bu adaletsizlik zaman içinde halkta öfkeye dönüştü. Silahlı gruplar ortaya çıktı, petrol tesislerine ve devlet kurumlarına saldırılar başladı. Bu çatışmalar ülke içinde güvenlik sorunlarına sebep oldu ve siyasi istikrarsızlığı derinleştirdi. Nijerya bugün yaklaşık 37 milyar varillik petrol rezervine sahip. Petrol fiyatlarında yaşanan her dalgalanma doğrudan ekonomik krizlere sebep oluyor. Petrolün büyük kısmı Hindistan, Hollanda, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin gibi ülkelere ihraç ediliyor. Yerin altı petrol dolu ve fakat yerin üstünde milyonlarca birey okul yüzü bile görmüyor. Bu bir çelişki değil. Bu zamanında atılan bir tohumun meyvesi. Sömürge düzeni bu topraklara bir eğitim sistemi bıraktı. Bölünmüş, seçici ve hesaplı. Nijerya'daki eğitimi iki temel eksende ele almak gerekir. İlki 9. yüzyıldan itibaren kuzeyde İslam'ın yayılmasıyla ortaya çıkan İslami eğitim sistemi. Bu yapı yüzyıllar boyunca medreseler aracılığıyla bilgi aktardı. Ahlaki ve toplumsal düzeni koruyan bir zemin oluşturdu. Ancak sömürgecilik döneminde kasıtlı olarak zayıflatıldı ve işlevsiz hale getirildi. İkinci eksen ise 16. yüzyılda Portekizlilerle başlayıp 19. yüzyılda İngilizlerle derinleşen Batı tipi misyoner eğitimidir. Bu sistem özellikle güneyde etkin oldu. Kilise okulları aracılığıyla Hristiyanlaştırma ve Batılılaştırma politikaları yürüttü. Bu durum Nijerya'da çift başlı bir eğitim sistemine yol açtı. Güneyde Batı tipi okullar yaygınlaştı. Kuzeyde ise geleneksel İslam medreseleri yani Almajiri sistemi ayakta kaldı. Fakat İngilizler bu dini yapıları da zamanla işlevsiz bıraktı. Ve sonuç olarak milyonlarca çocuk denetimsiz, sistemsiz bir yapının içinde yalnız bırakıldı. Bugün Nijerya'nın eğitim sistemi İngilizlerin yüzyıllık sömürge politikasının doğrudan bir sonucudur. Milyonlarca çocuğun okula gidememesi sadece ekonomik krizle, çatışmalarla, terörle ya da altyapı yetersizliğiyle açıklanamaz. Bu durum sistemli bir bölünmenin ve bilinçli bir geri bırakılmışlığın eseridir. İngilizler Nijerya'yı sömürgeleştirdiğinde ülkeyi kuzey ve güney olarak ikiye böldü. Güneye Hristiyan misyonerler gönderildi, okullar açıldı, eğitim yatırımları yapıldı. Ancak bu okullar Batı kültürünü ve Hristiyanlığı taşıyan araçlardı. Kuzeyde ise tam tersi bir kader yaşandı. Bilinçli bir şekilde eğitimden uzak tutuldu. Çünkü kuzeyde köklü bir İslami geleneğin izleri vardı. İngiliz sömürge yönetimi kuzeydeki güçlü dini ve toplumsal yapıları yıkamayacağını anlayınca başka bir yol izledi. 1909'da Kano'da ilk defa yerel emirlerin çocuklarına Batı tarzı eğitim verilmeye başlandı. Bu durum kuzeydeki elitlerin çocuklarını yavaş yavaş misyoner okullarına göndermesine sebep oldu. Bu da Almajiri olarak bilinen İslami eğitim sisteminin zayıflamasına yol açtı. Petrol Nijerya'nın hem serveti hem laneti. Eğitim ise İngiliz sömürgecilerin toplumu bölmek ve kontrol etmek için kullandığı en sinsi araçlardan biri. Nijerya'nın hikayesi elbette burada bitmiyor. Zira terör, ölüm ve korku bu topraklarda günlük hayatın bir parçası. İkinci bölümde görüşmek üzere. Ben Nevra Zehra BABÜRŞAH.